Etkisi de var. Bana çok hoş geldi.
Evet. İnnel mele'e ye'temirûne bika liyaktulûka. Mele kendi aralarında konuşuyorlar seni öldürmek için. Fahruc, çık şimdi buradan. İnni leke minen nasihin. Ben sana nasihatte bulunuyorum. İçtenlikle diyor. Şimdi orada da mele işte dediğiniz gibi ya yargıçlar, hüküm verenler kimlerse. Evet, şimdi biliyorsunuz mahkeme kararının altında da öyle yazıyor. Millet adına diye, kamu adına. Dolayısıyla kamu adına hüküm icra edenler anlamında. Orada da çünkü adli bir durum var. Cinayet işlenmiş, onunla ilgili hüküm veriyorlar. Ama sonuçta bu niye mele üzerinden tarif ediliyor? Çünkü bu tabana dayanıyor. Yani mele kelimesinin kendisi özelde bu kelime şunlar bunlar kimseler demek değil de kalabalıklar demek, toplum demek yani. O yüzden kopamıyoruz şeyden. Hani yöneticiler diyemiyoruz, hükkam olur. Liderler diyemiyoruz, zuama olur. Ama mele-i Cenab-ı Hak özellikle kullanınca o zaman tabanı bulunan yöneticiler anlamında oluyor. Yani tabanda karşılığı var o yöneticilerin. Yoksa diğer türlü taban yönetimin arkasından çekilmiş, sadece sesi fazla çıkan 3-5 kişi ileri gelen efendim onlar konuşuyor, peygamberler de onlarla hep mücadele ediyor gibi olur ki bu sünnetullah'a uygun değil. Çünkü taban peygamberin tarafına taşınırsa Allah Azze ve Celle'nin sünneti gereği ne yapar? Bir toplumun fertleri değişince toplumun liderlerini de değiştirir. Ama değişmiyorlar, taban arkasında duruyor. Mesela Mekke'yi düşünün, Hazreti Peygamber'i düşünün. Ebu Cehil, Ebu Leheb bunlar sesleri çok çıktığı için mi Resulullah'a baskın geliyorlardı? Hayır. Taban henüz arkalarında durduğu için. Taban arkalarından çekilseydi bunlar bir anda ortada kalırlardı, kaçar giderlerdi. Dolayısıyla mele'i o gün temsil ediyorlar ve onlara mele denilebilir. Mele dedi ki diye Ebu Cehil'i konuşturabilirsiniz, Ebu Leheb'i konuşturabilirsiniz. Ama gün geldi Mekke'ye Resulullah hakim oldu. Artık Resulullah konuştuğunda mele namına, değil mi? Çünkü taban artık onu temsil ediyor. O bakımdan mele her zaman kötü olan değil, tabanda karşılığı bulunan yönetim demek. Bu iyi ya da kötü olabilir. Ama sünnetullah اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ.
Fertler tek tek enfusihim, toplumdaki bireyler kendilerini değiştirmedikçe Allah onlarla ilgili olan yönetimi, hükmü, idareyi değiştirmez. Siz diyorsunuz ki Kur'an'da çoğunlukla mele negatif, doğru, çünkü peygamberlerin kıssaları anlatılıyor ve peygamberlerin karşılarında konumlanan çoğunluk ekserun nas dediği Cenab-ı Hak وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ. İnsanların çoğu akletmiyor. وَاَكْثَرُهُمْ مُشْرِكُونَ. Çoğu müşrik. Dolayısıyla mele hep orada. Dünyada da hep böyle ola gelmiş. Mele çoğunlukla, yani kamu tarafı ağırlıklı, hep batıl tarafında ola gelmiş. Az zaman dilimleri hariç insanların çoğu yeryüzündeki toplumlarda hep Cenab-ı Hakk'ı göz ardı ederek yaşamayı efendim bilerek, isteyerek, kasten, cürmen tercih etmişler. O yüzden Cenab-ı Hak ve in tuti' ekthara men fil ardi yudilluka an sebilillah. Sen yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar diyor. Yeryüzünün hepsi global bir köy olsa mele kötülerden yani ki müfsitlerden. Peki efendim.